Evet değerli izleyiciler, şu anda Madur Dağı'nın zirvesindeyiz. Rakım yaklaşık iki bin dokuz yüz. O yüzden avans ayarımız bozuldu neredeyse. Nefes nefese kaldık. Evet, şanlı Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Rüzgardan biraz harap olmuş. Ama rakım iki bin dokuz yüz olduğu için buradaki rüzgarı az çok tahmin edebilirsiniz. Şu anda bu gösterdiğimiz tarafa doğru normalde deniz gözüküyor. Araklı'nın sahil tarafları gözüküyor ama sisten dolayı maalesef manzara kapandı. Bu tarafta meşhur Sultan Murat Yaylası ve şehitliği. Ondan sonra bu tarafta limon suyu normalde ayaklarımızın altında olması lazım ama maalesef sisin azizliğine uğradık. Şu anda tek manzara bol bol duman ve sis. Ama hava mükemmel, ulaşımı kolay. Tavsiye ederiz.